Hocam?
Durum nedir Nedim?
Hocam maçın bitmesine on dakika kaldı ve üç sıfır mağlubuz.
Hocam, bu zavallı arkadaşın ne işi var burada? Arkadaşlarının hezimetine tanık olsun diye mi getirdiniz? Siz buyurun hocam maça. Gerçi on dakika kalmış.
Burak. Hadi. Pardon. Maç daha yeni başlıyor.
Kardeşim hoş geldin. Geçmiş olsun. Başarılar kardeşim.
Sağ ol.
Şarkımız, farkımız yok ki biz aynıyız. Sana çılgın derler bana deli, dünya dursa biz ayrılmayız. Herkese manevra yapabilir ama sana gelince tutulur kalbim. Şunu da unutma, herkes sever ama ben sana fanatiyim. Başımı ah diye vah diye nerelere vuruyorum da akıllanmıyor yine. Peşine düşmeye mazeret arıyorum, buluyorum da belamı bile bile. Başımı ah diye vah diye nerelere vuruyorum da akıllanmıyor yine. Peşine düşmeye mazeret arıyorum, buluyorum da belamı bak bile bile. Düşmesin şarkımız, farkımız yok ki biz aynıyız. Sana çılgın derler bana deli, dünya dursa biz ayrılmayız. Başımı ah diye vah diye nerelere vuruyorum da akıllanmıyor yine. Peşine düşmeye mazeret arıyorum, buluyorum da belamı bak bile bile.
Tebrik ederim. Tebrikler. Tebrik ederim. Ferhan. Tebrikler. Asya, eller buz gibi olmuş. Koray. Tebrik ederim. Benden habersiz. Bundan sonra bir yere gitmek yok.
Tamam abla.
Tebrik ederim.
Ha yani ben geç hazırlandığım için geç kalıyoruz öyle mi abla?
Gözde sabah kalktım, seni uyandırdım, kahvaltıyı hazırladım. Sonra tekrar yattım, yarım saat uyudum. Sonra kalktım, üstümü başımı değiştirdim. Sen hala hazırlanamamıştın.
Ha evet ya. Böyle düşününce benim yüzümden geç kalıyormuşuz.
Ya.
Neyse ki arabamız turbo, direksiyonun başında da şoför Nebahat'imiz var. Sen şıp diye yetiştirirsin şimdi bizi.
Vay! İyi geceler.
Ah.
İyi geceler Gözdeciğim, ne yapıyorsun?
İyi geceler Nadir. Yalnız bizim biraz acelemiz var. Acaba sen bize sakladığın sürprizi akşama mı bıraksan, pardon sabaha mı bıraksan?
Ya yok, sürpriz müpriz yok Hayat abla. Ben öyle ekmek aldım, dükkana gidiyorum. Ha siz de gelsenize ya. Menemen yaptım. Beraber yirik acılı acılı.
Yok Nadir, biz o işi hallettik, sağ ol.
Gözdeciğim sen gelsene. Sen yemen mi menemen?
Yemem Nadir, yemem.
Onun adı Yemen mi değil, yemez misin Nadir?
Abla şuna Türkçe dersi vereceğine kapıyı açsan da civcivin el verdiği hızla şu menemen kokulu sabah sohbetinden uzaklaşsak.
Bulabilsem anahtarı açacağım Gözde. Anahtarı bulamıyorum.
Anahtar mı? Anahtar nedir ya? Siz hala anahtar mı kullanıyorsunuz?
Ne yapıyorsun Nadir? Ne yapıyorsun? Hop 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 hop.
Bir dakika, bir dakika.
Ya!
Ah işte açtım.
Git anahtarı getir.
Of abla ya.
Hayat abla, istiyorsan motora düz kontak yapayım.
Efendim? Ben şimdi kontak yapacağım. Gerçekten net kontak yapacağım şimdi Nadir. Gerçekten isminle müsemma nadir bir insansın. Çok teşekkür ederim.
Ben gideyim o zaman. İyi geceler. Ben buradan gideyim. İyi geceler.
İyi geceler Nadir. Ya kolunu kanadını kırdılar civcivimin. Heh.
Görüşürüz.
Nadir!
Tebrik ederim. Şş, Burak, artık yoluna çık abiciğim. Ya arkadaşlar, adam maçın son on dakikası girdi ve tam üç tane gol attı ya. Kardeşim, artık senin yerin...
Genç milli.
Aynen.
Oğlum abartmayın, o kadar da değil ya.
Abi olur mu ya?
Alçak, alçak, alçak gönüllü Ronaldo! Sen haftanın kahramanısın, net.
Aynen.
Arkadaşlar bahse giriyorum. Bugün o Koray bebesi ve tayfası gelmeyecek. Var mısınız iddiaya?
Değil mi? Yokum.
Koraylar geliyor beyler.
Bam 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 bam. Koray? Gözüne uyku girmedi herhalde.
Uyumak için koyunları mı yoksa golleri mi saydın?
On Bey'in şakasının olmadığını anlamışsındır aslan parçası.
Yani.
Arkadaşlar tamam fazla abartmayın ya.
O değil de hakem maçı biraz daha uzatsaydı etekleri giymiş, elleri öpüyor olacaktınız.
O zaman o bir, iki, üç, el salla, el salla, sarı Koray el salla, el salla, el salla, sarı Koray el salla, el salla, el salla, sarı Koray el salla, el salla, el salla. Yeter!
Koray ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çıkın hepiniz dışarı. Derhal! Çıkın dışarı! Sakin ol.
Abi ne yapıyor ya?
Çabuk! Sakin ol. Dur! Sen bir dur. Oğlum sen beni delirtecek misin? Ne yapıyorsun? Dağdan inmiş eşkıya gibi okul camı kırılır mı? Koray delirtecek misin beni?
Burak'ı maça getirdiğiniz zaman çok keyifliydiniz ama. Neşenizi kaçırdıysam kusura bakmayın Hayat Hoca.
Koray, okulun malına zarar vererek şu an disiplin suçu işlediğinin farkında mısın?
Müdüre söyleyin faturayı adresime göndersin.
Allah'ım diyeceğim ki kazanma hırsı, ortada kazanan kaybeden de yok. Maç üç üç berabere bitti. Bu nasıl bir kazanma hırsıdır?
Biz kazanıyorduk biz. Siz o pisliği sahaya getirip her şeyi mahvedene kadar.
Koray doğru konuş, o pislik dediğin senin arkadaşın. Ayrıca hastaneden çıkmıştı, morale ihtiyacı vardı. Ve o maçta oynamak en az senin kadar onun da hakkıydı.
Maçı kazanmamıza engel olmak için yaptınız bunu. Üç tane gol attım, üç. Maçın yıldızıydım ben. Ama siz o pisliği sahaya getirince dengeler bozuldu. Bilerek yaptınız bunu, plan yaptınız.
Ben mi yaptım? Niçin yapayım böyle bir şey?
Gözde'nin bana olan duyguları o kadar korkutuyor ki sizi.
Gözde konusu kapandı Koray. Kapandı. Ve bir kere daha duymak istemiyorum. Lafımı ikiletme.
Neden onu benden uzak tutmaya çalışıyorsunuz? Hı? Ben size söyleyeyim. Çünkü siz de biliyorsunuz Gözde beni seviyor. O da benimle birlikte olmak istiyor. Ama sizden çekiniyor.
Peki tamam. Bu konu burada kapandı, uzatmayacağım. Müdürle konuşacağım. Bu hareket cezasız kalmayacak.
Hocam.
Evet.
Gözde'yi sevmemin cezası ne?
Koray, oğlum. Bak. Bak ben senin öğretmeninim. Bana her ne konuda ihtiyacın olursa ben senin yanında olmaya hazırım. Anlıyor musun? Ama Gözde benim kardeşim. Ve o söz konusu olduğunda ben öğretmenliği bir kenara bırakmak zorundayım. Anlatabiliyor muyum? Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok Koray. O benim dostum, arkadaşım, yoldaşım. Ben onun annesi babası gibiyim. O yüzden onun hayatında en doğru kararı vermekle yükümlüyüm ben. Onun ayağına taş değse benim canım acır. Dolayısıyla onun hayatıyla ilgili en doğru kararları vermekle yükümlüyüm ben. Bu yüzden o son yaşanan olaydan sonra seninle olan arkadaşlığımı uygun bulmuyorum. Beni anla lütfen. Artık anla. Ve bir kere daha konuşmayalım bunu.
Hocam soruma cevap verin, soruma. Gözde'yi sevmemin cezası ne? Söyleyin. Çünkü ondan vazgeçmem. Vazgeçmeyeceğim. Onun için dünyayı karşıma almam gerekirse alırım. Onun için karşıma kim durursa dursun ezer geçerim. İstediğiniz kadar yasaklar koyun bana. İstediğiniz kadar. Hepsini tek tek çiğnerim. Gözde'yi sevmemin cezası neyse gözümü bile kırpmadan seve seve öderim.
Eğer kardeşimin saçının teline senin yüzünden zarar gelirse hayatın boyunca ödeyemeyeceğin kadar ağır bedeller ödetirim sana. İnan yaparım bunu.
Sana bu lafları tek tek yedireceğim Hayat Hoca. Seni benim karşıma çıktığına pişman edeceğim. Bekle. Bekle bakalım en ağır bedeli kim ödeyecek şimdi? Bekle!
Abi berabere kaldık, adam camı indirdi. <laughs> Ya hele bir de yensek okulu yıkacak. <laughs>
Ya aslında yenerdik de ben tam performansımı gösteremedim.
Yok be abi.
Aşkım sen hastaneden yeni çıktın daha. Yoksa siz onları havada karada yenerdiniz.
Aynen abi, her iddiasına varım yenerdik.
Maç berabere bitti. Bu Koray neyin tantasında abi?
Kazanamadı ya. Kudurdu, kudurdu.
Burak abim be. Şampiyonsun şampiyon. Bir imza atsana.
Burak bana da bana da.
Oğlum saçmalamayın ya. O kadar da değil be.
Harbiden berabere kaldık ama Burak gelince bizim takım yenmiş gibi oldu sanki.
Arkadaşlar uzatmayalım fazla. Çünkü biz abartınca onlar da abartıyorlar. Sonra tatsız şeyler oluyor. Gerek yok yani.
Abi şu anda Hayat Hoca Koray'a gerekli ayarı veriyor.
<laughs> İnşallah.